Beşinci deneme on bir soru. Bir kuru yemişçide badem, fındık ve ceviz kullanılarak festival ve kokteyl isimli iki farklı karışım satılmaktadır. Evet, festival ve kokteyldeki yüzdeler verilmiş. Bu karışımlardaki kuru yemiş çeşitlerinin satış fiyatları ve her bir karışımdaki yüzdelerle alakalı bilgiler verilmiş tabloda. Festival karışımının kilogram fiyatı altı yüz kırk T L'den satılıyormuş. Ve her iki karışımdaki ceviz oranı birbirine eşittir. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Buna göre kokteyl karışımının kilogram satış fiyatı kaç T L'dir? Şimdi öncelikle badem altı yüz T L ise ve yüzde kırk oranındaysa bu buraya festivale iki yüz kırk T L'lik bir yük oluşturur. Yani şu kısımdan festival için konuşuyorum, dört yüz T L gelmesi lazım. Buraya yüzde A diyelim. Buraya da yüzde B de diyebiliriz. Geriye kalan altmış eksi A da diyebiliriz. İşte beş yüzün yüzde A'sı ile beş yüz çarpı A bölü yüz artı yedi yüz elli çarpı altmış eksi A bölü yüz, onun dört yüzü vermesi lazım. Toplam dört yüz T L tutuyormuş çünkü bu taraf. Ne yapalım? Şurayı iki yüz elliye bölelim. Çünkü burası tam bölünmeyecek. iki yüz elliye böldüm. Bunu da iki yüz elliye böldüm. dört, iki yüz elliye böldüm iki. Bunu da iki yüz elli, pardon, yirmi beşe böldük. Yani aslında şunu yapmaya çalışıyorum. Ben buradaki sıfırları direkt götürebilirim. Belki oradan daha rahat yapabilirsiniz. Yani şuradan birer tane sıfır götürdük. Buradan da götürdük. Aslında burası tam sadeleşiyor. Yani burası beş A yapıyor. Ama şurada payda da sarkıyor. Onu da şöyle yapalım madem. Burayı kaça bölelim arkadaşlar? beşe böldüm on beş. beşe böldüm iki. Burası iki olarak kalsın. on beş ile altmışı çarptık. dokuz yüz eksi on beş A bölü iki. Bu bölü ikiyi de şurayı hemen on A diye yapıp buranın içine atalım. Eşittir dört yüz. Şunu da karşıya attım. sekiz yüz. sekiz yüzü sola atarsam dokuz yüz eksi sekiz yüzden yüz yaptı. on A eksi on beş A'dan eksi beş A'nı da sağa attım. beş A demek ki A'mız yirmiymiş. Yani burayı sildim. yüzde yirmi dedim. Burayı da silip yüzde kırk dedik. Neydi? Bir şey eşit vermişti. Her ikisinde de ceviz oranı eşit. O zaman burası yüzde kırk. Burası da yetmiş olduğu için şuraya da yüzde otuz geldi. Hemen fiyatına bakalım. altı yüzün yüzde otuzu yüz seksen T L. beş yüzün yüzde otuzu yüz elli T L. yedi yüz ellinin yüzde kırkı üç yüz T L. Burası üç yüz otuz, bir üç yüz daha eklersem neydi bu? Kokteyl altı yüz otuz T L'ye satılıyormuş. E çıkıyor cevabımız oldu.